Efendim Çin Seddi nerededir?
Edirne'de diye biliyorum.
Yani şimdi soğuk espri yapıp Çin'dedir demek isterdim ama <laughs> Edirne olabilir.
Çin'dedir.
Emin misin peki?
Çin'de.
Emin misin peki?
Evet.
Çin'dedir abi.
Emin misin peki?
Evet abi.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum abi, salladım da.
Çin'dedir.
Emin misin peki?
Evet.
Çin'dedir.
Çin'de midir?
Bence Çin'dedir.
Emin misin peki?
Bilmiyorum yani, Çin'dedir bence.
Sence nerede?
Çin Seddi.
Türkiye.
Japonya. Yani ne diyeyim şimdi? <laughs> Japonya'dadır. Öyle diyeyim.
Başka nerede olabilir ki?
Emin misin?
<laughs> Eminim, başka olacak bir yer yok çünkü.
Mars'ta.
Nereden biliyorsun? Emin misiniz?
Arkadaşlarım geliyor ara sıra. Mars'a gidiyoruz. Hatta bir keresinde yürüyordum, düştüm ya, ayağım kırıldı kardeş ya.
Çin'dedir.
Emin miyiz?
Son karar.
Nedir?
Çin'de abi.
Emin miyiz peki?
Eminim.